Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara, üstüne bir de bildirimleri açanlara istediği savaşçıyı çıkart. Amin. Şok şok şok. Türkiye'de tatil sezonu açıldı. Onun için Bayron Dede tatil kıyafetini giymiş.
Ya kardeşim Allah aşkına beni bir sal. Tatile gideceğim. Ben oyun oynamak istemiyorum.
Dedi Bayron Dede. Ama ben bırakır mıyım? Tabii ki bırakmam. Neden? Çünkü bugün mega kutu açılımı yapacağız.
Oğlum ben yaşlıyım. Benimle beraber yapmaya emekliliğimin tadını çıkartayım. Bırak tatile gideyim.
Dedeciğim tamam, çok güzel giyinmişsin bak. Vallahi gerçekten limonata almışsın eline, gözlük takmışsın gözüne. Her şey yolunda. Güzelce tişört giymişsin, bir de mayo mu giymişsin, külot mu giymişsin belli değil ama sen bir tane görev göndermeden seni göndermem maalesef. O zaman ilk görevimiz gelsin.
Ulan ben ne döndürüyorum be? Başım döndü. Kesin görev.
Hemen görevlere başlıyoruz arkadaşlar. Abi sevmediğin karakterlerle tek hesaplaşma oyna, 3 kill al, yenilirsen bir tane mega kutu aç. <laughs> Oğlum bu görevi yaparım, yapamasam da bir tane mega kutu senin için feda olsun. Şimdi en sevmediğin karakter dediğine göre arkadaşlar bir iki video öncesinde söylemiştim. Benim en sevmediğim karakteri biliyorsunuz. Siz ne olduğunu tahmin edin bakalım. Şu anda yazıyorlar herkes yorumlara. Yazdınız mı arkadaşlar? Tabii ki en sevmediğim karakter şu çirkin ya Mortis. Oğlum seni hiç sevmiyorum lan. Arkadaşlar mecbur bununla beraber oynamak zorundayım. Neyse sorun değil. Yenilsek bile bir tane mega kutu açacağız. O da problem değil arkadaşlar. Siz de yorumlara en sevmediğiniz karakteri yazın. Bir de sebebini yazın, tamam mı? Bakacağım, bütün yorumları tek tek okuyacağım. Çirkin Nemrut. Başlayalım. Gıcık Mortis, gıcık Mortis. Şuna bak, yükleri bile alamıyorum ya. Hızlı hızlı girelim bak. Oradan gelme oğlum. Oradan bak, daha dondurma atıyorsun. Bana dondurma atıyorsun. Arkadaşlar şu yükü alalım. Belki yaparım lan. 3 tane kill alırsam var ya, her şey yolunda olacak ama herkes bana... <laughs> Seni sevmiyorum Mortis. Oğlum ne oldu lan? Daha oyuna yeni başladık. Abo. Oğlum ne oldu? Bari bir tane kill alsaydık ya. <laughs> Anam gıcık oldum lan ben buna. Ben sakin kalacağım. Burada bir tane ücretsiz kutum var. Onu kullanacağım. Hemen şöyle basalım arkadaşlar. Açalım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Gerçi bu kutuyu Mortis'ten dolayı açıyoruz. Onun için var ya hiçbir şey çıkmaz. Şöyle deneyelim arkadaşlar. Haydi oğlum bir şey çıksın. Hoppa kaç yazdı? 3 yazdı. Bir şey çıkıyor mu? Bakalım. Çıkmadı. Tabii ki neden çıkmadı? Şu Nemrut'un yüzünden çıkmadı. Tipsiz. Senin yüzünden çıkmadı.
Ya kardeş, bende ne problem var? Problem sende. Ne yapayım beni sevmiyorsan? Sen çıkartamıyorsan ben mi yapayım ya? Allah Allah. Ben sana görev gönderip buradan gideceğim. Hadi kusura bakma.
Dili de papuç gibi maşallah. Neyse seninle uğraşmayacağım. Gönder bakalım ikinci görevi. Bu görevimizde Elvan kardeşim yazmış. Diyor ki Messi ile savaş topuna gir, kaybedersin 3 tane mega aç. Kaybettiğin için Amber'le tek hesaplaşmaya gir. Onu da kaybedersin 6 tane mega kutu aç. Oha combo yapmış. Şimdi iki görevi de yapmaya çalışacağım ama ikisini de kaybedersem 9 tane mega kutu açmam lazım. Burada bir onlu mega kutu var. 399 elmasa. <laughs> Allah'ım bunu yapmam lazım. Mortis hep senin başından geliyor değil mi bunlar? Tamam arkadaşlar şuradan Messi'mizi alalım. Savaş topu neredesin? Savaş topunu da açalım arkadaşlar. Şurada tamam zaten buradaymış. Okey Messi. Bence var ya sen bunları yaparsın. Hadi bakalım başlayalım. Aa yanlış lan Messi'ye Messi mi dedim? Messi dediysem Messi gibi oynayabiliriz o zaman. İçimden bir his bu görevi çok kolay bir şekilde yapabileceğimizi söylüyor arkadaşlar. O zaman saldıralım arkadaşlar. Saldırın saldırın saldırın. Oha bizimki aldı gidiyor. Oğlum nereye gidiyorsun lan? Bir saniye beklesene. Messi geliyor, Messi geliyor.
La oğlum bana versene la topu. Şş, atma lan. Abi sağlı solu gitti attı la golü. Tamam benim için problem yok. Gayet güzel başladık arkadaşlar. Şimdi bir tane de gol atarsam efsane olur. Şöyle gidelim. Oğlum bizim adam ne yapıyor? Abi hemen öldürürler. La oğlum bari golü ben atayım la. Şş, oğlum bat Ares yapma la. Oğlum bir de ultili multili attı. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. 2-0 öne geçtik ve bu görevi çok rahat bir şekilde tamamladık. O zaman şey yapalım. İkinci görevi yapayım arkadaşlar. Tek hesaplaşmaya gireceğim. Amber'le birinci olamazsam 6 tane mega kutu diyordu. Tamam 6 tane mega kutu açabiliriz diye düşünüyorum. O zaman hemen şuradan geçelim. Tamam. Aha yıldız verdi. Bakayım bunlardan da bir şey çıkmıyor ya. Boş boş basıyoruz. Kutu olsaydı heyecanlanırdık. Evet arkadaşlar ne yapıyoruz? Şimdi Amber'i alalım. Tamam Messi. Güzel aferin sen görevini tamamladın. Şimdi seni hemen yer değiştiriyoruz. Oyuncu değişikliği. Değiştirelim hocam. Değiştirelim. Amber'le değiştirelim. Şuradan da tek hesaplaşmayı açalım arkadaşlar. Ondan sonra artık birinci olalım. Hadi bakalım Amber'im. Amber'le beraber çok güzel şeyler yapacağız arkadaşlar birazdan. Şov başlıyor şov. Haydi hemen şimdi gidelim şuradan güzel güzel kutularımızı alalım hızlı bir şekilde. Amber'im en sevdiği yanı bu ya. Hemen kutuları alıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kutumuzu aldığım şurada. Şöyle orta tarafa doğru gidelim. Hadi birbirinizi vurun arkadaşlar. Beni hiç uğraştırmayın. Ben sonuncusunu öldürsem yeterli. Oo, burada savaş varmış. Gel bakalım karakterim. Oo, o kimmiş lan? Değişik bir karaktere benziyor arkadaşlar. Oğlum bu kıyafetleri falan nereden alıyorsunuz ya? Kostümlüğü kostümlüğü gel buraya. Ana bomba attı. Oğlum ölüyordum ölüyordum. O Piper'mış ya lan. Hiç görmedim oğlum. Nasıl kıyafetti o? Şu anda da oyuna tam prolarla girmişim ya. Saldırma arkamdan kızım. Ne saldırıyorsun? Gelsene yanıma. Gelmiyor gelmiyor. Orada da birisi var arkadaşlar. Oo, şunu alalım. 8 byte alalım. Onu da alamadık. Bunu da alamadık. O kim? Üstüme atlama. Üstüme atlama. Anam vallahi arada kaldık ya. Yine kimseyi öldüremedik. Oğlum bu ne oluyor lan? Her oyuna girdiğimizde beni hemen öldürüyorlar. Gitti. Gitti gitti gitti. 6 tane ben nereden açacağım kutuyu? Günde 2 tane mega kutu hakkımız vardı. Bakalım bir onlarda ne varmış arkadaşlar. Kaç tanesi alabiliyoruz? Oo bayağı alabiliyoruz herhalde arkadaşlar. Şunların günleri gelmiş mi? Gelmiş tamam. 6 tane birden alabiliriz. Ama onun için ilk önce para harcamam lazım. Bana elmas lazım. Oğlum ya bu videoda ben para harcamayacaktım ya. Param yok ki. Ben ne harcayacağım şimdi? Ne demek mega kutuları şöyle bir bakayım arkadaşlar. Fiyatlar da her gün zam geliyor. Her gün zam geliyor. Abi benim 360 tane almam lazım ya. Ne kadar o? 799 TL mi? <laughs> Güldüğüme bakmayın. Sinirden gülüyorum. Gitti 800 TL. Ama Supercell kardeş yeter artık ya. Her gün para harcayıp duruyorum ya. 800 TL'm gitti. Arkadaşlar bunları sizin için yapıyorum. Lütfen videoya şu anda bir like atabilir misiniz? En az bir 2000-3000 tane like gelsin. Eğer like atarsanız kesin kutulardan bir şey çıkar diye düşünüyorum. Aha ilk kutumuz bak 6 yazdı. Vallahi 6 yazdı. Geliyor bir şey geliyor. Arkadaşlar karakter gelsin. Aha geliyor vallahi geliyor. Kostümü karakter mi? Kostümü karakter mi? İnşallah güzel bir şeydir. Oha bir şeye benziyor. Bu ne lan? Oğlum kostümmüş lan, Viking bul diyor. Hiç buna benzemiyor lan, saçımı açı uzatmış. Neyse kostüm kostümdür arkadaşlar. Kuzey destanı diyor. Tamam beğendim, en azından bir şey çıktı. Sonuç olarak aha daha var ya dolu kutu açacağız arkadaşlar. Hop bu kutuda anam yine altı yazdı. Yine altı yazdı. Oğlum ne oluyor lan? Vallahi şaka gibi. Şu anda ne? Aha geliyor. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Hadi oğlum bize bir şey gelsin. Karakter mi kostüm mü? Kostüm herhalde arkadaşlar. Evet yeni kostüm Şövalye Jesse. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde tamam bunun kostümü varmış. Tamam arkadaşlar kostüm kostümdür. Şu ana kadar 2 tane kostüm çıktı. Bugün gayet şanslıyız. 2 tane kutu açtım. 2 tane kostüm çıktı. Arkadaşlar daha 4 tane daha bu kutu açacağız. Bakalım neler çıkacak. Oğlum heyecanlandım lan. Satın al satın al. Bakalım bu sefer bir şeyler çıkacak mı? Şöyle bir 10-15 yazsın hadi oğlum. Hop geliyor geliyor. Bakalım kaç yazacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Hoppa 5 yazdı arkadaşlar.
Belki çıkabilir, olsun, tamam devam edelim. 3 kaldı 2. Aha geliyor. Geliyor. Bu sefer karakter geliyor. Bu sefer karakter geliyor arkadaşlar. Allah dönüyor dönüyor kostüm arkadaşlar. Rico'nun kostümü. Bakayım mücevher hükümdarı. Oğlum ben bunu almıştım lan. Tamam arkadaşlar ben bunu almıştım ama bu birazcık daha değişiğe benziyor. Olsun. 3. kostümü çıkarttık. Ne oluyor lan bugün? Supercell'e parayı yatırdığımız zaman böyle şeyler yapabiliyor arkadaşlar. Hadi bakalım bu kutumuzdan bir şey çıkacak mı? Şöyle açalım. 3 yazdı. 3 yazdığı zaman genelde bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde geçelim. Tamamdır. Şimdi 4 tane açtık. 2 tane daha mega kutu açmam lazım. Okey, şunu da satın alalım arkadaşlar. Nasıl olsa mücevhere para vermiştik. Şöyle onaylayalım. Bakalım bunlardan bir şeyler çıkacak mı? 2 tane daha açıyoruz. Hop kutucuk kutucuk güzel kutucuk. Güzel bir şey çıkart bana lütfen, karakter istiyorum bugün. 4 yazdı arkadaşlar. 4 yazınca genelde yine bir şey çıkmıyor gördüğünüz gibi. Evet bir kutumuz daha kaldı. Bakalım ondan bir şey çıkacak mı? Hadi oğlum ya, bundan biraz yüksek yazsın. 3 yazdı arkadaşlar. Hoppa bunu da geçtik. Tamam olsun arkadaşlar. Sonuç olarak 3 tane kostüm çıkarttık. Oh be şu anda mutlu oldum. Ama verdiğim para ana 800 gitti lan değil mi? <laughs> Şimdi verdiğim para aklıma gelince canım çok sıkıldı ya. Hangi kostümler çıkmıştı? Neyse hükümdar Rico'yu alayım bari. Yalnız bunun kostümü de gayet güzelmiş ha arkadaşlar. Parlıyor mavi mavi. Şöyle görüyorsunuz efektleri falan var. Tamam süpermiş. Hükümdar Rico şu anla yakışır bir tane görev gönder gelsin bakalım. Bu görevimizi de Ahmet kardeşim göndermiş. Baba abi trampette birinci olamazsan 20 tane mega kutu al ve aç. Yapma yapma bunu bana. Trampet mi? <laughs> Oğlum trampette birinci olamam ben ya. Sen niye böyle görev gönderiyorsun bana? O kadar para harcadık zaten. Bunu kesin yapmam lazım. Ben bunu yapamazsam arkadaşlar ay sonunu getiremem. Elektrik parasını ödeyemem. Vallahi interneti ödeyemem. Lütfen bana saldırmayın, birinci olmam lazım. Anam vallahi ben bunu da hiç sevmiyorum ki. Neyse şöyle saldırmaya başlayalım. Oha ilk puan aldılar arkadaşlar. Çok kötü. 7. sıradayız. Çok kötü. 7. sıradayken bir de öldük arkadaşlar. Abo vallahi var ya şu anda çok heyecanlıyım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yapmam lazım bunları. Oğlum öldürmem lazım. Onu bana bırakın. Onu bana bırakın. Geliyorum geliyorum kardeşim, seni öldürmem lazım. Dur bir saniye, geçsene üstüme, geçsene üstüme, geçsene. Aha geldi. Vallahi aldım. Tamam süper oldu arkadaşlar. Hemen ultimizi atalım. Şu anda 5. sıraya geçtik. Şunu da öldüreyim ya. Şunu da öldüreyim. Öldürebildim mi? Öldüremedik arkadaşlar. Neyse tamamdır. Şöyle aşağı doğru gidelim. Şu anda yine 5. sıraya gittik arkadaşlar. Abi bunları öldürmem lazım benim ya. Ne yapacağım? 20 tane mega kutu. O kadar para veremem. Zaten 800 lira verdim. Böyle şöyle uzaktan uzaktan atayım arkadaşlar. Hop yapıştır yapıştır yapıştır. Tamam çok güzel. Allah şunu öldüreceğim öldüreceğim. Çok az kaldı arkadaşlar. Allah öldüremedim öldüremedim ya. Şu da aşağıdan geliyor. Aşağıdan gelmesen olmaz mı ya? Aşağıdan gelmesen olmaz mı? Beni öldürecek lan. Oğlum enerjim çok az kaldı. Ultimizi de attık. Bir işe yarayacak mı bilmiyorum. Anam geldi patlattı. Neyse. Aha. Oğlum o da patladı lan az kala. Anam anam baba. Lan patla. Oo patlattım. Vallahi yanlışlıkla patlattım arkadaşlar. Oo çok güzel yeni karakterle başladım. Leoncuğum. Oğlum ya şunu da alsam var ya efsane olur arkadaşlar. Şöyle hızlanalım hızlanalım. Tamamdır bunu da yakaladık. Çok güzel bunu da aldım. Çok iyi. Oğlum ikinci sıraya yerleştim. Arkadaşlar birinci olacağız sanırım ya. Vallahi çok güzel gidiyoruz. Tamamdır. Şimdi hemen Leoncuğum geliyor. Leoncuğum beni sakın öldürme. Hop Leon'u alalım Leon'u alalım. Leon beni alırsa çok kötü olur arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bir iki tane daha kill alıp birinci sıraya oturmam lazım. Tamam şuna saldıralım arkadaşlar. Aha aşağıdan Leon geliyor. Oğlum sen nereden geldin lan? Sen nereden çıktın?
Anam anam ne yapsam ki? Ultimi de kullanıyorum. Arada kaldım. Arada kaldım, öldürüldüm. <laughs> Anam çok kötü oldu. 3, 2, 1 hızlı bir şekilde başlaman lazım oğlum. Lütfen başla. 3. sıraya geçtik. Oğlum başlayana kadar 3. sıraya ben niye geldim böyle ya? Şunu nereye atsam ultimizi? Ortaya bir yere bırakalım. Belki kendiliğinden kill alır arkadaşlar. Allah sen nereden çıktın? Leon gıcık etti beni. 4. sıraya indirdi ya. Vallahi <laughs> görünmezlik iksiri kullanmış arkadaşlar. Yanıma gelene kadar mahvoldum ben. Oyun bitecek. Oyun bitecek. Bir dakika kaldı ya. Çok kötü, çok kötü. Anam 5. sıraya düştük. Arkadaşlar ben ne yapsam ki la? Vallahi bankadan kredi çekeyim arkadaşlar. 800 TL'm yok zaten. Gideyim onunla alayım. 20 tane mega kutuyu ben nasıl alacağım ya? Şu saatten sonra birinci de olamam. İstesem de olamam. Tamam abi saldırıyorum saldırıyorum lan. Nereye gittiniz? Gelin buraya. Knockout için son bir diyor arkadaşlar. O da alırsa zaten yine beni öldürdüler. <laughs> Arkadaşlar gitti. Vallahi para gitti. Oğlum kimden borç alsam ki? Ana yazık la. Tara'ya bak ağlıyor. Ben de ağlıyorum Tara. Vallahi yapacak bir şey yok. Hayat bu. Yapacak bir şey yok. <laughs> Anam Rico mahvettin beni. O nasıl bir görevdi öyle? Ulan Rico 20 tane mega kutuyu ben nasıl açayım şimdi? Tam 499 tane elmas ya. Bu kadar elması ben nereden bulayım arkadaşlar? Şu anda 148 tane elmasım var. Al dediğim zaman ne yapıyor? Bakayım bir yine 800'lükten mi almak zorundayız? Elmas al diyelim arkadaşlar. Vallahi bunu diyor arkadaşlar. 360 tane bundan almak zorundayız. <laughs> 800 800 daha artı 800 1600. Ana 800 800 1600 1600 lira paramız gitti. Olsun, ben iyi yönden bakıyorum arkadaşlar. Yani bu kadar para harcadığım için büyük ihtimal videoya like atmışsınızdır. Aşağıda abi seni çok seviyorum diye yorum yazmışsınızdır. Ben öyle düşünüyorum, tamam mı arkadaşlar? Bak bu kadar kutu açıyorum, lütfen yazın. Şu ana kadar 3 tane kostüm çıktı. Bakalım 20 tane mega kutudan ne çıkacak? Çok merak ediyorum ya. Hadi bakalım sakinliğimizi koruyarak açalım arkadaşlar. İlk mega kutumuzdan kaç yazıyor? 2 yazdı. Bu ne lan? Oğlum daha ilk kutudan belli oldu. 2 yazar mı ya? Neyse arkadaşlar. Hevesimizi bozmuyoruz. Hemen şöyle ikinci kutumuzu açıyoruz. Yine 2 yazdı. Birazcık hevesim bozulmaya başladı arkadaşlar. Tamam hemen geçsin öbür kutumuz. Bakalım bundan ne çıkacak? Bu birazcık şirine benziyor. Bu da 3 çıktı. Oğlum yavaş yavaş mı çoğalacak? Ne olacak? Tamam sorun değil arkadaşlar. Hızlı hızlı açmaya devam ediyoruz. Bakalım bu kutumuzdan bir şey çıkacak mı? Şirin kutu, cici kutu. Senden bence bir şey çıkacak gibi. Bundan da bir şey çıkmadı lan. Oğlum ne oluyor lan? Şansımız mı gitti? Ne oldu arkadaşlar? Ne güzel 3 tane kostüm falan çıkmıştı. Bugün kesin karakter çıkması lazım bana ya. Hop şuna tıklayalım. 5 yazdı. Evet 5 yazdığına göre bir şey çıkabilir arkadaşlar. Geliyor mu? Bakıyoruz geliyor mu? Aha geldi. Vallahi geldi. Allah'ım ya kostüm olmasın lütfen, kostüm olmasın. Oğlum lan karakter geldi ya. Anam yeni savaşçı Pil. Arkadaşlar destansı 25. karakterimiz de geldi. Bu da nasıl bir karaktermiş ya? Bunu sonra bir deneyelim arkadaşlar. Zobaya benziyor. İçinden de herhalde fırın gibi bir şey. <laughs> Arkadaşlar zopamız çıktı. İyi süper. Tamamdır kurabiye falan diyor. Biz bunu her türlü deneriz arkadaşlar. Devam edelim, daha var ya 14-15 tane kutumuz var. Bakalım bunlardan bir şey çıkacak mı? 4 yazdı arkadaşlar. 4'ten bir şey çıkmaz. Hop şöyle hızlı hızlı geçelim. Tamamdır. Şimdi bakalım bir şey çıkma. 7 yazdı. 7 yazdı, kesin geliyor. Kostüm gelecek. Bu sefer içime doğdu arkadaşlar. Kostüm geliyor. Acaba 4. kostümümüz geliyor. Oğlum geliyor geliyor geliyor. Haydi basalım. Ne geliyor? Kostüm geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Rock Baby diyor Mortis'in. Hemen geçtim, hemen geçtim dikkat ettiyseniz. Evet tamam, dördüncü kostümümüz de geldi arkadaşlar. Şu ana kadar bir tane karakter çıktı, 4 tane de kostüm çıktı arkadaşlar. Şimdi bunda 3 yazdı. Hızlı hızlı geçelim arkadaşlar. Oo çok güzel. Tamamdır, öbür kutumuz gelsin. Kutular bitmiyor maşallah. İyi para vermişiz ha. Oo, bu kutudan güzel bir şey mi çıkacak? 4 yazdı. Geçelim arkadaşlar, bunu da hızlı hızlı. Yok, bundan da bir şey gelmeyecek sanırım. Tamamdır, sorun değil. Hop, öbürünü açalım. Nefes nefese kaldı. Bakayım 3 yazdı. 3 yazdığına göre tabii ki geçiyoruz arkadaşlar. Hoppa, bunu da geçelim. Tamamdır, kaç tane kutumuz kaldı onu da bilmiyorum vallahi. Keşke kenara falan bir yere yazsaydılar ya kaç kutu kaldığını. 4 yazdı. Acaba gelir mi? Aha geliyor. Vallahi geliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yanmaya başladı. Onun için ne oluyor? Ya kostüm geliyor ya karakter geliyor. Kostüm geldi. Kimin kostümüydü bu? El Rudo Primo. Tamam okey arkadaşlar. Aa, bir tane daha geliyor lan bir şey. Oğlum. Lan bir kutudan 2 tane kostüm geldi. Lan 5. kostüm mü bu? Evet arkadaşlar, şu ana kadar 5 tane kostüm açıldı. Bir tane karakter açıldı. Şu anda beni daha şaşırtabilecek başka bir şey yok ya. O ne lan? 9 mu? 9 da 6 mı lan o? Test mi yazmışlar? Arkadaşlar 9 yazdı. 9 yazdığına göre kesin güzel bir şeyler gelecek. Hadi. 5. de. Evet 5. de geliyor. Yine kostüm geldi sanırım. Bakayım bir. Evet Shelly'nin kostümü geldi arkadaşlar. 6. kostümümüz de çıktı. Hatta bir tane de arkasından geliyor. Oğlum neler oluyor lan? Şaka mı yapıyorsunuz siz? 7. kostüm geldi ya. Bir şey diyeyim mi? Sanırım bu dünya Brawl Stars rekoru olabilir yani. Bu kadar kutudan bu kadar şey çıkar mı arkadaşlar? 7 tane kostüm bir tane karakter çıktı. Vallahi rekor kırdım. Dünya rekoru kırdım. <laughs> Çok iyi, devam edelim. Bir de 9 yazıyor ya, şaka gibi. Evet şimdi 3 yazdı arkadaşlar. Bundan bir şey çıkmadı. Tamamdır. Şimdi kutularımız devam ediyor. Gelsin kutular, gelsin kutular. Bundan güzel bir şey çıkacak gibi geliyor. 4 yazdı. Her an bir şey çıkabilir. Bakayım çıkmadı. Tamam sorun değil arkadaşlar. Oğlum az önce 9 yazdı. Çok heyecanlı olmuştu ya. Şöyle bir 7-8 daha yazsa var ya güzel olur. Bakayım 6 yazdı. 6 yazdı, geliyor. Bir şey geliyor. Gördüğünüz gibi aa 2 de yazdı arkadaşlar. Hemen şimdi bunu açalım. Kostümümüz geldi. Evet 8. kostüm yine Viking Bull diyor arkadaşlar. Tamam 8 tane kostüm açtık. Mükemmel oldu. Devam edelim arkadaşlar. Şu anda var ya hesabım çıldırdı ya. Ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. 8 tane kostüm ne demek? Şunu da açalım. 4 yazdı. Oğlum kostümü geliyor lan yoksa. Vallahi kostüm kalmadı. Hepsini aldık. Hepsini aldık. Süper gidiyoruz. Şöyle şunu da açalım. Hoppa yine 4 yazdı arkadaşlar. Tamam bunlar geliyor. Geliyor. <laughs> Yine kostüm geldi. Oğlum aynı kostümlerden gelip duruyor. 9. kostüm de geldi arkadaşlar. 9 kostüm bir tane karakter açtık. Mükemmel. Bitmiyordu. Mega kutular bitmiyordu. Bu da son kutu mu acaba ya? Tamam bunu da açalım arkadaşlar. 4 yazdı. Bakalım hızlı bir şekilde basmaya başlayalım. Basalım basalım basalım. Bundan bir şey çıkmadı. Kutular bitti mi? Bitmedi. Oğlum ne oldu lan? Var ya buga falan girdi herhalde makine. Hop bu da son kutu olabilir arkadaşlar. Çünkü bayağıdır açıyoruz. Hop bakalım. Açtık tamamdır. Kutularımız bitmiyordu. <laughs> Oğlum hadi lan bir karakter daha gönderse var ya efsane olur. Geldi mi? Yok ondan da gelmedi. Abi şaka gibi 9 tane kostüm bir tane destansı karakter. Bu neymiş lan böyle?
<laughs> Kostümleri arasam size bulamam da en azından şu karakteri bir alayım da deneyeyim. Vay be, yeni karakterimiz Pearl arkadaşlar. Destansı süper zopaymış bu da. Bakalım, çok merak ediyorum nasıl oynuyor acaba. Hesaplaşmayı seçelim, tekimize başlayalım arkadaşlar. Bakalım güzel ultisi falan var mı? Bu karakteri bir kere bana rakip olarak çıkmıştı arkadaşlar. Ultisi sanırım bomba gibi patlıyor. En azından bir denemiş oluruz. Şuradan alalım. Gelme kardeşim üstüne. Ultimi doldurmam lazım. Ya da gel gel. Gel de ultimi doldurayım. Şöyle vuralım arkadaşlar. Oo, ultisi niye biraz yavaş doluyor ya? Biraz hızlı dolması lazım. Allah dur lan, öldürecek beni. Şöyle vuralım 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 vuralım. Vuramadım. Ultim dolmadı. Arkadaşlar bir ultimi deneyeyim. Ondan sonra da büyük ihtimal birinci olacağım. Hop, ben gidiyorum. <laughs> Üstüme üstüme geliyordu. Ultimizi kimin üstünde doldurabiliriz? Aha, burada birisini gördüm. Gel bakalım gel bakalım. Sen nereye geliyorsun? Ultim doldu. Gelme lan üstüme. Patlatırım kendimi ha. Hoppa, patlattım. Oğlum ya niye patlattım? Anam ayı. Oğlum ayı niye üstüme attı lan? <laughs> Oğlum tam önüme hayatta ya. Oo, ayımızı da alalım. Şurada sanırım birisini gördüm. Yapıştır. Aldık. Güzeli. Tamamdır. Hesaplaşmaya mı geldik? Yok, hesaplaşmaya gelmemişiz arkadaşlar. Bomba benimle geziyorum bakalım. Bombacı nerede? Hesaplaşmaya şimdi geldik. Sanırım şurada birisini gördüm. Burada mısın? Bomba. <laughs> Patlattım. Ödü koptu lan adamın valla. Arkadaşlar. Oh be, gördüğünüz gibi var ya, çok güzel karakteri de çok beğendim arkadaşlar. Artık bir like'ınızı alırım ya. Yemin ediyorum 9 tane kostüm kim açtı arkadaşlar. Like'ınızı atın, yorumlarda yazın, tamam mı? Sizleri çok seviyorum. Sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Kendinize bakın, görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.